NBA Live Mobile videoma hoş geldiniz. Yeni etkinlik açıldı. Mad Scientist etkinliği. Bu normalde Cadılar Bayramı'nda gelirdi. Ama EA getirmemiş. Capela, Simmons, Anunoby, Conley ve De'Aaron Fox, Zach LaVine. Ben Zach LaVine için oynamayı düşünüyorum. Dış atışı o kadar OP değil. Top çalması falan çok güçlü değil ama bedava bir şansımızı deneyeceğiz. Boucher ve VanVleet'te 101 overall. Daha bir etkinlik gelmedi. Şimdi YouTube videoları izledim. Yani bu oyuncuların olduğu taraflar açıyormuş. Ben LaVine'i alacağım için sol taraf almam lazım. Önce bir bakalım. Elemental oluyormuş. Moleküler sol taraf elemental olduğu için ben elementali alacağım. Alalım buradan. Bu etkinlikte şans tabanlı elemental, bunu alacağız. Bakalım teori tutacak mı? Zach LaVine sol. Hemen şunları bir oynayalım. Dediğim gibi 14 gün, 10 gün küsür 12 gün yani çıkar büyük ihtimal diye düşünüyorum ben. Bakalım. Bir tane asist yap yen diyor. Takımım çok güçsüz. Tarihi eser bir takımım var.
Zaten yapsa şaşarım ya. Daha bir de üçlü kart görevi var. O daha da sinir bozucu bir şey. Ha, asisti yap abi. Ha. Geçtik Allah'a şükür. Şimdi bakalım ne çıkacak? %15 şans Pritchard çıkacak diyor. Hava çıkacak. 96 Pritchard. Bunun takas seti var. Onu da göstereyim. Kart koyup takas yapacaksınız. Puan var. Mağazada da coins vardır. Botun 82 üçlüğü girerken bizim üçlüğümüz girmiyor. Ya var ya, bunlar çok kolay görevler ama işte takımın olmayınca. Hadi be bot at. %15 şans. Bu boş. Diyecek kelime var mı? Yok.
Bakalım. Abi %15 şans paketlerinden 93 çıkması bedeviliğin simgesidir, bassız. Yine boş. Abi 96 ne çıkıyor? Kaçmış oranı 96'nın? %40. Şurada var ya 4 tane arda arda çıksa her gün 3 kere bitti set. Bakalım yine %40 şans mı vuracak? Hadi ya %15 vursun abi. Ver 99 overall'ı. Bu da bir şey. Günde bir oyuncu veriyor. Da bir şey ya. Bu günde 2 kere 12 saatte bir. Video uzamasın diyeceğim de. Bu takımla her şey olur. Topu oyalıyor ya. Son 2 sayı.
Julius Randle. Yine mi %40 şans? %15'ten 1.99 Horford çıkmayacak mı? No. Abi %40 bile vurmuyor. 7 tane usta istiyormuş. Vallahi bu da baya bir pahalı puan yani. Biz normal puanla nereye kadar gidebiliriz? 11 gün. 153 bin, 36 bin. 600 onunla çarpalım. 6000, 100 bin diyelim abi. Yuvarlayalım biz. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Yani alınır abi. Bir tarafı hiç coin moin harcamadan alabiliriz yani diye düşünüyorum. Yani bu adam da atacak. Oynanır. Oynanır. O kadar da kötü bir etkinlik değil. Ben Zach LaVine'in olduğunu düşündüğüm bölüme kullandım. Çünkü daha önceki etkinlikte John Wall sol bölümdeymiş Hot Hoops'ta. Sol bölümü açınca John Wall'u almışlar. Mantığımı yürüttüm. Baktım videoya, gerçekten de o bölümden almışlar. Yani LaVine solda, Zach LaVine solda. Ha, LaVine'i oynatır mıyım? Devin Booker'ım var. Ama kart elimde olsun. Belki bir coins eder. Bakalım hemen mağazaya da çabucak.
Mağazada 400'e 1000 puan satıyor. 10.000 alınmaz arkadaş. Bir iki gün alınabilir mi bilmiyorum. Dediğim gibi bedava gidelim. Ne yaptığımı ileriki zamanlarda gösteririm. Yani elemental ustaları da Simmons ve Capela. Ama burada kafamı karıştıran şu. LaVine sağ tarafta, Fox solda. Ama burada LaVine solda. Ben solu açtım. Bakalım siz nereye açacaksınız? Videonun yorumlarda belirtirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ücretsiz herhalde alınır diye düşünüyorum. Günde 10 şansınız var. 7'sinde 96 ya da bir 2 99 bulsak zaten günde bir oyuncu demek. 10 günde de 10 oyuncu demek. Bu tarafı açmanız için 3750 puan lazım. Yani takas setine bu tarafa oyuncu verin. Açın yani 400 çeş harcanarak ikinci tarafta oynanır, şans denenir. İyi oyunlar diliyorum.